Herkese merhaba dostlarım, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte başarımlardaki şunu 2800 yaptığımız zaman üstün başarı geliyor. Burada gözükmüyor. Şöyle gösterebilirim sizlere. Üstün başarı geliyor ve kırmızı olarak üstün başarı yazıyor uçaklarda falan. Bayağı güzel şekilde şukullu. Biz de onu tamamlayabilmek için avcı toplayıcıdan tek maçta 5 hava yardım sandığını ilk ben açmam gerekiyormuş. Bu görevi yapacağız. Bakalım oyunda bizi neler neler bekliyor olacak. Hadi bir Erangel map'ine girelim. İşin açıkçası kardeşlerim, valla tam Georgopol'un üzerinden geçiyor.
We will be taking off soon.
Georgopol'u hemen lootlayıp oradan birkaç kill alıp full artı full drop gezmem gerekiyor.
Be prepared.
Hani hayatım boyunca hiç bunu yapmamışım. 5 tane tabii ki de gezmişimdir drop ama ilk açan ben olmamışımdır asla. Onu yapmış olacağız. Ben de sizlerle bunu paylaşmak istedim. Hadi bakalım ne olacak? Ben de merak ediyorum. Bu silah uzmanı yazan yer var yani şu sağ üstte. İşte onun yerinde üstün başarı yazıyor kırmızı olarak. Bence gayet şekilli. Güzel bir iniş, güzel bir loot. Sonrasında da güzel bir araçla biz bu işi bitiririz. Şöyle inersek. Zırh yerine bir silahın üzerine düşsek tabii ki daha iyiydi. Sadece bir silaha ihtiyacımız var. Geri başka hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Şurada bir silah var. Bu da One Man Squad girmiş. Hayır, ne istedin ki benden? Zaten canım yok. Bir saatten beri rushlamanın alemi yoktu. Ha, ciddi anlamda yoktu. Keşke biraz loot atsaydın. Şimdi gidip orada tabanca bulanlar var. Onlarla hızlıca bir fight döndürebiliriz. O hangarın içi karışık. La her yer DP, bu ne? Vallahi oraları temizliyoruz galiba. La bombaya bak. Çakal bomba. Zaten bunlarda bir şey yoktu, bunu biliyorum.
Gördüm onu. Altımda da birisi var ama göremiyorum onu. Hangarın içerisinde ya ikisi de. Burada. Biri orada da diğerini bilmiyorum. Bunun içinde de var. Şuradan çıkacak. Yok, çıkmayacak, burada şu an. Şöyle geliyor bak, geldi. Aynen. Ses kasmanın faydaları cidden de çok fazla. Say say bitmiyor. Ama biz unutuyoruz. Görevi unuttuk. Görev. Üstadım. Uf, alan çok uzak. Abi benim amacım görev yapmak şu an. Abi şuradaki adamları da temizleyip gideceğim. 5 tane flare gun gezme yok. Airdrop gezmem lazım. 5 tane. O adam da beni o taraftan bekliyormuş. Ben bu taraftayım. Burada. Büyük ihtimalle bombayı ölecek. Yüzde, yok, şurada bir yerde. Büyük ihtimalle ölecek ya. Abi kafayı görmüştüm. Bir tane daha var. Peki bir soru. Ben o bombanın ikisini de attım oraya. 3 kişiler, nasıl kimse ölmedi? Devam edelim. Burayı temizleyip çıkmam lazım. 10 kilo olacak burayı temizlersem. Ha, bunları kaldırmamışlar. Bunların arkadaşlar vardı. Ha, o kaldırmış birini sadece galiba. Bilemedim. Şu an kafam karıştı. Ciddiyim, kafam çok karıştı. Çok önemi yok. Ölmedik. Buradayız. Full drop gezmemiz lazım. Görevi unutuyoruz. Araç bulalım. Araç, araç, araç. Şurada sabit araç oluyor. Oraya gidelim.
Hadi bakalım. Abi sadece yapmam gereken 5 tane drop gezmek. Çok zor değil bence. Ama bu zamana kadar yapmamışım, yapamamışım ya da çok drop gezmişimdir tabii ki ama ilk ben açmamışımdır. Birini ben açsam diğerini diğer takım arkadaşı açmıştır. Falan filan. O yüzden görevi yapamamışız. Deneyelim bakalım. İlk uçak geçti. Büyük ihtimalle önümde bir yerde, aynen drop'u gördüm. Aynen sonunda görebildim drop'u. Drop'a doğru gidiyoruz. 9 kill'imiz var. 40 kişi kalmış. Biraz... Aha, aha, hayır, çöktü oraya. Reis seninle oyalanmak istemiyorum ya. Ciddiyim, oyalanmak istemiyorum ama. Abi lootlamak istemiyorum onu. Drop'a gideceğim çünkü. Drop görevim var. Abi daha bir drop gezemedik ki. Aa gördüm. Aa flare gun o. Hayır o değil gideceğimiz olan biz. Drop'a gitmemiz lazım ya. Aa gördüm. Abi inşallah kimse açmamıştır onu ya. Çok geç kaldım, sonra flare gun'a döneceğim. Umarım kimse açmamıştır. En azından ilk açmış oluruz, bir olur. Daha alan çok büyük. Hadi şans bizden yana olsun. Haydi bismillah. İşte bu, işte bu, işte bu. Of, AVM'yi de verdi bize. Efsane şanslıyız. Ama AVM'yi alamıyorum. Ha, aldım. Abi 8x'imiz de vardı. Bence ortalık darmaduman olacak. Diğer droplara gideceğiz şimdi. Bir aldık. Uçak geçiyor oradan. O flare gun'a bıraktı galiba. Yo hayır, yeni uçak galiba. Dur bakalım. Tamam. Bizim bunu almamız lazım. Aynen attı. Çok güzel. Çok güzel. Buna geçelim. İkinciye doğru gidiyoruz. 30 kişi kaldı. Bizde hala 10 kill var. Alan büyük. Bence 5 drop gezebiliriz. Neredesin drop? Ha gördüm. Abi onu almadan gitmem lazım. Birileri almaması lazım. O drop benim olmalı. Hadi. İşte bu. Bu da ikincisi oldu. Avuk alacağım. Çünkü linç yemek istemiyorum. <laughs> Avuk almadığım zaman niye almadın, niye almadın falan oluyor. Şimdi bunu da aldık. Şimdi 2 oldu. Safe'i ortalayacağım. Diğer drop'u da atacak. Şu yoldan gidelim de araç buluruz belki. Bu aracın benzini kalmadı. Yani şu yönden şanslıyız. Gelen de olmadı. 20 kişi kaldı bu arada. Vallahi uçak bakıyorum ama kimse gözükmüyor. Uçak falan yok.
Neyse burada kalalım. Burada kalalım. Ne yapıyor bu? Atlama, atlama, niye atlıyorsun? Adam aşağıya atlayınca düştü. Home at. <laughs> Abi şaka gibi adamdaki şansa bak. Ben adamı vurdum, adam düştü. Abi adamdaki şanssızlığa bakar mısın ya? Aşağı atlayınca hızından öldü. Buggy ile gelen var. Burada. Evet, Haumat adamın adı. Buggy ile gelen var ve drop geliyor. İbrahim Bulut diye bir arkadaşımız. Orada birileri daha var hala. Onları öldürmeyi başardım. Şimdi abi çok güzel gidiyoruz. Ama o şu giden drop'u bulmam lazım şu an. Tamam, bu buggy olur. Bu taraflarda yok. Büyük ihtimalle sağ taraflara attı. Bu taraflara bakacağım. Abi görevi yapamayacağız galiba biz. Uçak bu yoldan gitti. Sesi buralardan geliyordu. Hayır, hayır. Reis hayır ya. Abi çok oyalamayın beni. Çok oyalamayın beni. Hızlı. Droplar nerede acaba? Buggy geliyor karşımdan. İki tane hem. Lan! Oğlum beni ezdi. Görev yapıyordum. Üstadım ne yaptın sen? Üstadım görev yapıyordum. Üstadım beni neden öldürüyorsun? Ben görev yapıyordum. Arabayla gelenler var. Onlar da onun arkadaşı galiba. Aa, bunlar teşkilat gibi geziyor arabada marabada. Hayda. Yapamadık üstadlar ya. Olmadı. Güzel bir maçtı. Ellerine sağlık. Vallahi vurdular. Fena geldiler. Beni izleyen herkese canı gönülden teşekkür ederim. Büyük ihtimalle <laughs> görevi yaptığım zaman bir video daha atacağım. Bu deneme bir olsun artık. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Cansınız.